Kirli oyunun perdesi, Türk futbolunda bahis fırtınası. O sabah, Türkiye Futbol Federasyonu'nun binasında olağanüstü bir sessizlik hakimdi. Koridorlarda yankılanan ayak sesleri, yaklaşmakta olan büyük bir fırtınanın habercisiydi. Yıllardır söylentiler dolaşır, birkaç isim fısıltıyla anılır, sonra dosyalar tozlu raflara kaldırılırdı. Ama bu kez farklıydı. Bu kez 152 hakemin ismi tek bir liste halinde disiplin kurulunun önündeydi. Spor kamuoyunda ilk yankıyı deneyimli spor yazarı Atilla Türker yaptı. Kalemi her zaman keskin, dili daima cesurdu. Türker, köşesinde kısa ama sarsıcı bir cümleyle başladı. Türk futbolunda taşlar yerinden oynayacak. Haberin ardından tüm ülke ayaklandı. Çünkü bu kez mesele sadece birkaç hakemin kuralları yanlış yorumlaması değildi. İddialara göre onlar yasal bahis siteleri üzerinden oyunlar oynamış. Kimisi küçük kuponlarla şansına denemiş, kimisi ise ciddi meblağlar yatırmıştı. İlk bakışta masum gibi görünen bu davranış, hakemlik etiğine göre ağır bir suçtu. Kurallar açıktı. Futbolun içinde olan hiçbir kişi, hakem, futbolcu, yönetici fark etmez, bahisle ilişkilendirilemezdi. Disiplin kurulu dosyaları açtığında, bazı hakemlerin haftalar öncesinden belirli maçlara oranlar üzerinden işlem yaptığı, hatta bazılarının birbirleriyle mesajlaşarak tahmin paylaştığı ortaya çıktı. Futbolun kalbinde kimsenin duymadığı gizli bir uğultu yükseliyordu. Ama Atilla Türker'in dediği gibi asıl büyük tehlike burada bitmiyordu. Gerçek fırtına yasa dışı bahis tarafında kopuyordu. Bir yandan Cumhuriyet Savcılığı, diğer yandan MASAK yani Mali Suçları Araştırma Kurulu sessizce bir ağ örmüştü. Aracı ödeme kuruluşları, gizli hesaplar, sanal cüzdanlar. Hepsinin izi sürülüyordu. Rakamlar devasa, para trafiği karmaşıktı. Bazı hesaplarda görülen olağanüstü hareketlilik, bu işin yalnızca birkaç hakemle sınırlı olmadığını gösteriyordu. Zamanla tablo netleşmeye başladı. Soruşturma derinleştikçe futbolcuların, menajerlerin, hatta kulüp başkanlarının isimleri dosyalara eklendi. Her yeni gün başka bir kulüpte şok dalgaları yaratıyordu. Bir yanda kamuoyuna masumiyetini savunanlar, diğer yanda sessizliğe bürünenler vardı. Futbolun içine işlemiş bir sistemin çarkları tek tek sökülüyordu artık. O eski dost sohbetleri, lüks restoranlardaki buluşmalar, gizli WhatsApp grupları, hepsi kayıt altına alınmıştı. MASAK'ın raporlarına göre bazı maç sonuçlarının önceden tahmin edilmesi tesadüf değildi. Kimi oyuncuların performans düşüklüğü, kimi kalecilerin şanssız anları artık bambaşka bir anlam kazanıyordu. Türk futbolu tarihinin en sarsıcı skandalı yaşanıyordu.
Ve halk bir yandan öfkeliydi, diğer yandan umutlu. Belki de bu uzun yıllardır kirlenen futbolun yeniden doğması için bir fırsattı. Atilla Türker olayları kaleme alırken şu satırlarla bitirmişti yazısını. Bu sadece bir temizlik operasyonu değil. Bu, Türk futbolunun aynaya bakma zamanı. Kirpas içinde olsa da o aynada bir umut ışığı var. Gerçekten de öyleydi. Çünkü her karanlık dönem sonunda bir arınma ihtiyacı doğurur. Ve belki de bu defa o arınma gerçekten başlayacaktı.